Hero 13 Black 333 euroymuş. 12 300 euro. O Hero 11 Mini 300 euro. Bu da Hero aksiyon kamerası. Bu da 189 euroymuş GoPro'nun. Şöyle gelelim. Evet. DJI kulaklıkları var burada arkadaşlar. DJI Mic Combo 139 euroymuş. Bu da 249 euro. Evet. DJI Osmo Pocket 3 Gimbal 539 euro. Daha ufak olan Pocket 2 247 euroymuş. Bunlar da gimbal'lar.